Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerim Mert. YouTube kanalımın üçüncü videosuna hepiniz hoş geldiniz. Umarım ilk iki video sizin için faydalı olmuştur. Bu videonun da sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Umarım bu videodan da kendinize çıkarımlar yapabilir ve fayda sağlayabilirsiniz. Şimdi hızlıca ekranıma geçiyorum. Başlıktan da görüldüğü üzere bu videonun konusu bir buçuk ayda milyon yapan markamdan çıkardığım dört kritik dersi sizlerle paylaşacağım. Burada da gözüktüğü üzere yaklaşık bir buçuk aylık süreçte bir milyon yirmi beş bin T L ciro yaptı. Şimdi hızlıca maddelere geçiyorum. Burada ilk maddeyle başlayalım. Kazanan kreatif gerçeği. Bu bir milyonluk cironun yaklaşık yüzde yetmiş ila seksenini sadece bir tane kazanan kreatif oluşturdu. Tabii ki burada ana etmen kreatif, fakat arkasına güçlü bir teklif kurgulandığında gerçekten ikisi çok güzel işler çıkarabiliyor. Bu kazanan kreatifimi bulmam yaklaşık otuz tane farklı kreatif test etmenin ardından geldi. otuz farklı testin ardından bu kazanan kreatifi bulmuştum. Zaten ilk gününden kazanan olacağı belliydi. Çünkü ilk gün beş sipariş almıştı. Ardından bir sonraki gün yedi siparişe çıkmıştı. Hızlıca bunu ölçekledim. Ölçekleme stratejisi olarak şöyle ilerliyorum. Bir kreatif eğer iki veya üç satış almış ve diğer metrikleri, yani R O A'sı, sepete eklemesi olsun, ödemeye başlatması olsun, bu metrikleri iyi ise bu reklam setini kopyalıyorum ve mevcutta bulunan reklam setinin iki kat bütçeyi ona vererek yeniden yayınlıyorum. Ardından bu yeni yayınladığım reklam seti de iyi giderse onu C B O'ya alıyorum. C B O'da şöyle ilerliyorum. Eğer kazanan üç tane reklam kreatifim varsa bu üç reklam kreatifiyle C B O açıyorum. Genelde elli dolardan başlatıyorum. Tabii ki de bu C B O'nun R O A'sı iyi gidince ölçekliyorum. iki üç günlük süreçte bakıyorum. Bazen bir günlük bakıp hızlı aksiyon aldığım da olabiliyor. Genelde zarara düşene kadar ölçekliyorum. En son C B O'mu altı yüz ila yedi yüz dolar bandına kadar ölçeklemiştim. Fakat bir yerden sonra artık reklamlar performans göstermemeye başlayınca bütçesini azaltmam gerekti. Şu anda yaklaşık günlük iki yüz dolara kadar düşürdüm. Şimdi kazanan kreatifler ve kazanan teklifler oluşturmaya odaklandım. Görüldüğü gibi bir reklam kreatifi ve arkasına güzel konumlanmış bir teklifle bu cirolara gelinebiliyor ki daha fazlasına gittiğini de gördüm. Şu anda kazanan kreatifin varyasyonlarını oluşturuyorum. Haricinde yeni kreatifler oluşturuyorum ve yeni kazananlar çıkarmaya çalışıyorum. Ancak kazanan bir kreatif varsa genelde bunun varyasyonları da iyi gidiyor. Şu anda yaptığım yeni varyasyonları ana kazanan kreatif kadar iyi gitmese de kötü gitmiyor. Orta derecede performans gösteriyorlar. Bu kazanan kreatifin ardından yaklaşık yüz yirmi kreatif daha yayınladım. Bunlar bu kazanan kreatif kadar iyi gitmediler.
Fakat aralarında bazı iyi çıkanlar, hızlı parlayıp çabuk sönenler de oldu. Şu anda da bu kazanan kreatifi aslında çoğaltmaya, teklifleri yenilemeye, bu kazanan kreatiflerle teklifler arasında bir uyum yakalayıp yüksek ölçeklere çıkmaya odaklandım. İlk maddede paylaşacaklarım böyleydi. Şimdi ikinci maddeye geçiyorum. İkinci madde reklamların her geçen gün pahalanması. Burada örnek olarak verebileceğim bahsettiğim kazanan kreatifin ilk başlardan müşteri başına maliyeti, yani alışveriş getirme maliyetinin beş ila on dolarlardan şu anda on beş ila yirmi dolarlara çıkması. Reklamlarınız ilk başladığınız günle veya ilk ayınızla, ilk yılınızla aynı kalmayacak. Reklamlarınız sürekli her geçen gün pahalanmaya devam edecek. Tabii yaklaşan Q dört döneminin de bunda bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Ancak reklamlar her geçen gün pahalanmaya devam ediyor. Burada tabii ki de pahalanan reklamlar karşısında ayakta kalmak için sürekli içeriği yeni kreatiflerle beslemeli, ortalama sepet tutarınızı artırmalı ve satış sonrasını post purchase, yani satış sonrası satışlar kurgulamanız gerekiyor. Aksi takdirde pahalanan reklamlar karşısında belli bir süreye kadar idare edebileceksiniz. Ardından mecburi olarak pahalanan reklamlar karşısında daha fazla dayanamayacağınızdan ötürü batışa sürükleneceksiniz. Bunu geçmişte de yaşadık. Şu anda bu deneyimlerden esinlenerek size bunları aktarıyorum. Burada her geçen gün içeriye yaratıcı kreatifler, kazanan kreatiflerin varyasyonları, kazanma potansiyeli olan kreatifler, tutmayan kreatiflerin analizleyerek yeniden içeriye yüklenmesi. Yani bir kreatif yüklemişsem onu direkt kapatıp tutmadı deyip geçmiyorum. Bu kreatifi tutmadıysa neden tutmadığını sorguluyorum. Hook'una bakıyorum. C P M'ine, C P C'sine, alışveriş başlatmasına, sepetine. Ya birçok metrik var aslında. Zaten burada verileri okuyunca bu kreatifin neden performans göstermediği belli oluyor. Bu performansı etkileyen kısmı değiştikten sonra tekrar test ediyorum. Bazen iyi gidebiliyor. İyi gitmediyse farklı bir bölümün daha değişip tekrardan test ediyorum. Bu sayede eninde sonunda kazanan kreatifi ortaya çıkarmış oluyoruz aslında. Verileri okuyarak performans göstermeyen alanları belirleyip bu alanları düzelttikten sonra performans gösteren bir reklama çevirmiş oluyoruz. Yani bu maddeden çıkarmamız gereken şey reklamlarımızın her geçen gün pahalanmaya devam edeceği, aynı başladığımız gibi kalmayacağı ve burada eğer batmak istemiyorsak gerçekten efektif hamleler yapmamız gerektiğini aktarmaya çalıştım. Şimdi bir sonraki maddeye geçiyorum. Üçüncü maddemizde ikinci maddeyle bağlantılı olarak içerik üretim yatırımları. Burada ben ilk başladığımda yine operasyonel süreçte boğulduğumdan ötürü pek içerik tarafına yatırım yapamadım. Kreatifler üretiyordum ancak içerik tarafına pek yatırım olarak odaklanamadım. Mevcutta bulduğum kreatifleri Editleyerek onlarla ilerleme sağladım. İçerik üretimi de gerçekten ilk maddede işlediğimiz üzere bize en yüksek getiriyi sağlayabilecek bir alan. İçeriğe yaptığınız yatırımdan pişman olmazsınız arkadaşlar. Fakat yapmadığınız yatırımdan pişman olursunuz. O yüzden naçizane tavsiyem içerik tarafını boş vermeyin. İçerik tarafına güzel yatırımlar yapın. Güzel içerik çeken kişilerle anlaşın. Ve bu kişilerin rastgele içerik üretmelerini istemeyerek onlara belli briefler vererek ilerlemenizi tavsiye ederim. Tabii ki de burada içerik üreticilerini kısıtlamayın. Sonuçta adı üzerinde bunlar içerik üreticileri. Siz sadece burada briefleri sağlayın. Yani şu kreatiflerimizde geçerse yasaklanabiliriz. Şu geçmezse daha iyi olur. Şu sahne olursa çok daha efektif bir verim alabiliriz. Zaten reklamlarınızı analiz edince neye ihtiyacınız olduğunu siz daha iyi biliyor olacaksınız. Ve içeriklerinizi de bu ihtiyaçlarınız karşısında alacaksınız. Bu alana yatırım yapmaktan çekinmeyin. Markanızı marka yapacak ve sürdürülebilir kılacak bir yatırımdır. O yüzden bu alana gerçekten güzel yatırımlar yapın. Güzel yatırımlardan kastım sadece maddi değil. Bahsettiğim gibi markanızla ve marka kimliğinizle uyumlu olacak içerik üreticileriyle anlaşın. Bu kişilerle çalışın. Tabii ki de bunları belki içeriklerinden anlayabilirsiniz. Fakat onlara ücretsiz ürün gönderip bunu da test edebilirsiniz. Şu anda öyle yapıyorum. Neredeyse her gün içerik üreticilerine yeni ürünler gönderiyorum. Onlardan içerikler alıyorum. Beğendiğim kişilerle ücretli ilerlemeye geçiyorum. Bazı kişiler zaten kendi kalitesini içerikleriyle belli ediyor. Onlarla direkt ücretli çalışmaya geçiyorum. Aslında bu tarafta da bir sistem kurmaya çalışıyorum. Bana düzenli içerik gelen bir sistem kuruyorum. Bu sistem oturduktan sonra içeriye düzenli kreatif atmaya başladığımda, ki şu anda öyle ilerliyorum, bu ciroların çok daha fazlasını yapacağım. Çünkü bu alan gelirinize gerçekten doğrudan katkısı olan bir alan. O yüzden bu alanı kesinlikle es geçmeyin. Bu alanda elinizden gelenin en iyisini çıkarmaya çalışın. Şimdi bir sonraki maddeye geçiyorum. Dördüncü maddemiz operasyonel süreç delegasyonu. Her zaman bahsediyorum bu maddeden. Bir önceki videoda da bahsettim. Az önce de bahsettim. Neden bahsediyorum? Operasyonel süreç delegasyonu yapmazsanız, az önce de söylediğim gibi operasyonel süreçte boğulur. İşin üzerinde bir göz olarak değil, işin içerisinde bir kişi olarak çalışırsınız ve işinizin neden kötü gittiğini veya neden ölçeklenemediğini anlayamaz, göremezsiniz. Çünkü sürecin içinde boğuluyor olursunuz. Yine ilk başta operasyonel süreçte ben olduğumdan ötürü içerik üretim tarafına bahsettiğim gibi pek yatırım yapamadım. Belki de içerik üretim tarafına yatırım yapsaydım bir değil üç veya beş kazanan kreatifim olabilirdi. Yani bir kazanan kreatif de bu kadar ciro yaptırdıysa üç beş kazanan kreatif tabii ki de üç beş kat fazlasını yaptırmayabilir ama buna yakın bir ciro katkısı sağlayacaktı. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle size önerim. Markanızda gidişatı gördüğünüzde direkt operasyonel süreçleri delege edin. Müşterileri artık siz yanıtlamıyor olun. Tedarikçi görüşmelerini siz yapmayın ve buradan kazandığınız zamanla içerik üretim tarafına, teklif testlerine, upsell kurgularına, post purchase kurgularına, karlılığı artırmaya, ürün geliştirmeye ve landing page testleri yapmaya ayırabilirsiniz. Mesela ben şu an bu alanlarda ilerliyorum. E-mail pazarlama tarafını geliştiriyorum. Upsell'leri geliştiriyorum. Post-purchase kurgusunu geliştiriyorum. Yeni ürünler ekleyerek ve süreci daha karlı bir hale getiriyorum. Çünkü reklamlar her geçen gün pahalı hale geldiğinden ötürü bu alanlarda bir yenilik ve geliştirme yapmak zorundayım. Ayrıca reklamlara harcadığımız tutarlarla sitemize çektiğimiz kişileri kalıcı hale getirmek istiyorsak mail marketing yapmak zorundayız. Aksi takdirde gelen ücretli trafik bir süre sonra sitenizden çıkabiliyor. Tabii ki de kendisine retargeting yani yeniden pazarlama yapabilirsiniz. Fakat kalıcı olmasını istiyorsanız ve sizin sadık müşteriniz olmasını istiyorsanız ona gerçekten değer sağlayan mailler göndermeniz gerekiyor. Sadece indirim mailleri olarak değil, belki markanızın hikayesi olabilir. Belki yeni ürün lansmanları olabilir. Çünkü bu kişiler sizden daha önce satın alım yapmış kişiler olabiliyor. Sizden daha önce satın alım yapmış kişiler eğer siparişinden memnun kalmışsa sizden tekrar alışveriş yapmaya daha yatkın oluyorlar. Bu yüzden markalaşma yolunda atılabilecek en önemli adımlardan biri de sitenize gelen müşterilerin maillerini toplayarak bu müşterilere mail pazarlama yapmaktır. Ayrıca sürecinizi baştan karlı kurgulamanız gerekiyor. İlk başta post-purchase kurgusu yapmamışsanız, ilk başta bu markanızın ölçekleneceğini öngörmüşseniz, verileriniz bu yönde size bir ışık tutuyorsa hızlıca upsell kurgularına, post-purchase kurgularına odaklanın. Eğer sitenize gelen kişi sadece sizin sattığınız ürünü alırsa karlı bir operasyon sürdürmeniz oldukça zor olur. Reklamlarınız her geçen gün pahalanır. Sizin sürekli bir müşteriden kazandığınız tutar aynı kalırsa markanız sürdürülebilir olmaz. Bir yerden sonra batışa sürüklenirsiniz. Bu yüzden markanızı en başından karlı bir şekilde sürdürmeye odaklanın. Sonuçta günün sonunda size kalan cironuz değil, cironuzdan kazandığınız kârdır. Bu yüzden karlılık bu alanda çok önemli. Karlılığınızı da artırmak için az önce de söylediğim gibi gelen bir kişiye bir ürün yerine bir tane yan ürünü, bir tane tamamlayıcı ürünü satmalısınız. Ayrıca bu kişiye tekrardan satın aldığı ürünü mail pazarlamayla veya retargeting yani yeniden hedefleme reklamlarıyla indirim vererek bu kitleye uygun kreatifler hazırlayarak tekrardan bu kişiye satış yapıyor olmalısınız. Bir kişiye bir kez satış yapmıyor olmalısınız. L T V dediğimiz yani markanız ayakta kaldıkça bir kişiden kazandığınız ömür boyu tutardır. Sonuçta bu kişi sizden satın alım yaptığı için bu kişiyi tekrardan satın alım yapmaya yönlendirmeniz eğer memnun kalmışsa daha kolay olacaktır soğuk bir kitledeki müşteriye göre ve bu kişiyi kazanmak için de reklamlara ödeme yaptığınız için yaptığınız ödemenin karşılığını fazlasıyla çıkarıyor olmalısınız. Bir sonraki videolarda isterseniz post-purchase kurgusu, upsell kurgusu gibi konular işleyebiliriz. Yorumlarda hangi tarz videolar istediğinizi belirtebilirseniz ben de bu yorumlar ışığında size yeni videolar hazırlıyor olurum. Q dört dönemi geliyor arkadaşlar. Q dört dönemi yani alışverişin en yoğun olduğu dönem geliyor. Kampanyaların en yoğun olduğu dönem geliyor. Bu dönem için hazırlıklarınızı şimdiden yapmaya başlayın. Umarım bu dönemi en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Bu dönemi en iyi şekilde değerlendirmeniz için Lütfen eksik olduğunuz konuları, ihtiyacınız olan alanları yorumlarda veya Instagram üzerinden bana belirtin. Deneyimlerim ışığında size yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım bu videoda sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.